Hoş geldiniz kanalıma. YouTube ailem, annelerim, abilerim, teyzelerim, eniştelerim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız moralim 0-0. Neden? Ankara bugün çok yağmurlu. Hava bulanık oldu muydu benim moral aşağı çöküyor. Ama güneş ışıkları çıktığı zaman havana vuruyor. Çok pozitif enerji oluyorum ama Allah'a şükür yine kendime şey yapmaya çalışıyorum. Şarj etmeye çalışıyorum. İyi ki siz varsınız. Sizinle vaktimi geçirmeye çalışıyorum. Ne yapıyorsunuz? Sizler ne yapıyorsunuz? Yemeklerinizi ne yaptınız mı arkadaşlar? Saat şu anda 2'ye geliyor. Biz de Ümitcan'la Kızılay'a gitmiştik arkadaşlar. Biraz işlerimiz vardı. Gelmişlerim dedik. Orada kan verdim arkadaşlar. Hepimiz verelim arkadaşlar. Bir hasta kişiye şifa olur inşallah. Dertlerine ortak oluruz. Hepimizin kan vermesi lazım arkadaşlar. Benim bundan ikinci vermem inşallah. İnşallah değil, verdim. Bir geçen sene verdim. Aslında sık vereceğim ama okumam olmadığı için form doldurtturuyorlar ya arkadaşlar. Onun için pek veremiyorum. Oğlum dedim eve geç kaldık dedim ama ben dedi doldururum dedi. Oğlum doldurdu. Biz de galiba içeride parmağından kan alıyorlar. Muayene ediyorlar. Uygun mudur değil midir? Verecek kan var mıdır diye. Onu da geçtikten sonra işte doktor kontrol altında doktor soruyor sana işte şu şu hastalıkları geçirdin mi diye. Ondan da geçtikten sonra artık kanımızı verdik. Allah'a şükür. İnşallah bir hastaya şifa oluruz. Kan vermiş oluruz inşallah. Derdine çare oluruz inşallah arkadaşlar. Allah bütün hastaları sağlığına, sıhhatine kavuştursun arkadaşlar. Ben fasulye haşlamıştım arkadaşlar. Bugün onu kavuracağım. Sizlerle paylaşayım dedim. İlerleyen zamanda yanına çeşit olarak ne yaparım bilmiyorum ama şu anda fasulyeyi kavuracağım. Yapalım değil mi arkadaşlar? Ben çok seviyorum. Yufka da ıslattım arkadaşlar.
Evet, Allah'ın izniyle başlayacağız inşallah. Başladık daha doğrusu. Bugün salı, oğlumu bekliyorum. Şimdi oğlum arar diye. Akşam dün biraz konuştuk ama bugün izinli olduğu için bugün daha detaylı konuşuyoruz inşallah. Konuşup da ne var? O diyor orada ne yapıyorsun anne? Ben diyorum orada nasılsın oğlum, iyi misin? Öyle geçiyor. Bugün oğlumla gezdik. Eskiden Ankara'ya yeni geldiğimizde oğlum Ümitcan şeyde çalışıyordu arkadaşlar. Postada çalışıyordu. Askere giderken işten ayrılmıştı. Orada bir yemek yedik. Tabii ne yediğimizi çekmedim ama sonradan aklıma geldi. Patates kızartması kaldıydı. Orada da bir espri yaptım. Oğlum bana bir şey yedirmedi. Patates kızartması yediriyor diye. Öyle bir espri de yaptık. Yemeğimizi yedik. Allah'a şükür çayımızı içtik. Tatlımızı yedik. Oğlum bir patates kızartması yedirir mi? Hepsini yedirir. Benim oğlum çok tatlıdır teyzeleri. Evet, sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımız kalmamış. İlave edemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Halil İbrahim bereketi ver ya Rabbim, ya Resulallah'ım. Çok pahalı. Evet, sıvı yağımı da ilave ediyorum. Şuradan domatesimi de az kalmış yine yaykalayıp. Arkadaşlar şey aldım ben.
Aktarlara gittik arkadaşlar. Benim oğlum önceden işte Kızılay'da attarlarda çalışıyordu. O ustalarına sorduk. Benim karaciğerimde aşırı derecede yağlanma varmış. Ustalara sorduk neyle yağlanmayı önleriz diye. Bu alıç mıydı ya? Alıç. Bu sirkeyi önerdi arkadaşlar. Ondan sonra bu kapsülü önerdi. Sabahleyin aç karnına bundan bir su bardağı suyun içine bir yemek kaşığı bunu içeceğim dedi. Onun üstüne de dedi bu enginar kapsülünü. 3 çeşit varmış içinde arkadaşlar. Karaciğeri temizlesin dedi. 3 ay içeceğim bunu inşallah. Zaten Zübeyde Hanım hastanesine de yattığımda ultrasona girdim. Hemşire benden şey yaptı. Abla dedi kaç sene uğraştım bu ciğeri bu kadar yağlandırana kadar dedi. Demişti. Ben de gitmişleyin. Bunları aldım arkadaşlar. Bugün başladım. Sabah 4'te bunu suyla içtim. Bunu da bir tane de kapsül bundan. Abla dedi bunun var diye dedi. Nasılsa bu beni zayıflatır diye dedi. Yemeyeceksin dedi. 3 ay dedi rejim yapacaksın dedi. 3 ay değil, sürekli rejim yapmamız lazım. Kavrulmuş kuru yemişler yemeyeceksin, yağlı yiyecekler yemeyeceksin dedi. Sebze ağırlıklı tüketeceksin. Sıvı, çorba, salata, katı şeylerden uzak duracaksın dedi. İnşallah hocam dedim ben de gayrı. Bunları aldım arkadaşlar. Bir bilginiz var mı? Şeker ilacı da kullanıyorum ama inşallah bir zarar olmaz. Şu da zaten sirkeymiş. Tadı da güzel. Bunun da bir zararı olacağını zannetmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi salçam ilave ediyorum. Fasulyemi ilave ediyorum arkadaşlar. İkisi beraber bir kavrulsun.
Evet, suyumu da ilave ettim arkadaşlar. Şuradan bir de biraz da sıcak suyu ilave edeyim. Tuzu zaten salçam tuzluydu. Tuzsuz olursa sonra bakarım. Biberim de zaten içinde cin biberleri vardı. Cin biberlerin de acısı var arkadaşlar. Yapmama gerek yok. Evet arkadaşlar. Fasulyeyi korkene yanına ne yaparım diye bilmiyorum dediydim. Şimdi düşündüm. Bunun yanına topalak çorbası yakışır. Ben de çok seviyorum topalak çorbasını. Biraz nane ilave ediyorum. Birazcık pul biber. Arkadaşlar 4 gündür geçmeyen bir baş ağrım var. Aşırı derecede konuşmama bile izin vermiyor. Tansiyonum mu düştü ki diye düşünüyordum. Tansiyon aletim olmadığı için bilmiyordum. Kızılay'a şey verdim ya, kan verdim ya, tansiyonuma baktılar. Tansiyonum normalmiş. Kan değerlerim biraz yüksekmiş. Ondan mı bilmiyorum. Kanım da çok koyuymuş arkadaşlar. Tavuk suyunu da çıkartayım da. Evet, şöyle bir kavanozda tavuk suyum var. Şimdi tahta kaşığım içine girmiyor arkadaşlar. Bir kere maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan biraz da domates salçası ilave edeyim.
Tavuk suyumu ilave ediyorum arkadaşlar. Önce suyum kaynayacak, sonra affedersiniz topalaklarımı ilave edeceğim. Ümitcan bugün evde, öğlen yemeğini beraber yeriz. Az bir şey daha ilave edeyim. Evet canlarım, yemeklerim pişti. Servis yapacağım şimdi. Topalak çorbam da pişti. Evde kimse, oğlum var. Oğlumla ikimiz yiyeceğiz arkadaşlar. Zehra işte, babası da yok. Şimdi kendime bir de fasulye yemeği servisi yapacağım. Bunun için yufka da suladım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oğluma da dünden kalmıştı pirinç pilavı, kuru fasulye ısıttım. Topalak çorbamız çok güzel olmuş arkadaşlar. Naneli, pul biberli. Evet, yeşil kuru fasulyem de çok güzel. Yani kurutulmuş fasulyem. Yanına turşu koyduk arkadaşlar. Dün yufka suladıydım arkadaşlar. Kendime yufka çıkarttım. Şurada yeşilliğimiz var. Hadi bize afiyet olsun. Gelin beraber olsun. Oğlumla ikimiz yiyeceğiz arkadaşlar.